Yedinci soru bir grafik yorumlama sorusu. Verilen grafikte bu bir bebeğin zamana bağlı kütle değişimini gösteriyormuş. Dikkat ederseniz daha sıfırıncı ayda yeni doğduğunda kütlesi üç kilogram. Yani bu üç kilogram olarak doğmuş. Ki burada da A şıkkında bunu soruyor. Evet, doğru. üç kilogram doğmuş. üç ile onuncu ay arasındaki kütlesindeki değişim F on eksi F üçtür diyor. üçüncü ayla onuncu ay arasındaki değişim F, şurası yalnız düzeltelim. üçüncü ayla onuncu ay arasındaki değişim F on eksi F üçtür. Evet, değişim F on ki onu sonra, yani bu doğru. F on eksi F üç olacak. Bebeğin kütlesi dördüncü ayda sekiz kilograma ulaşmıştır diyor. Bakalım dördüncü ayda. Evet, bu da doğru. sekiz kilogram olmuş. on ikinci ayda kütlesi on kilogramdır diyor. Bakalım. Evet, on kilogram. Bu da doğru. Bebeğin kütlesi ilk üç ayda altı kilogram artmıştır diyor. Şimdi doğduktan sonra ilk üç ay şuraya geliyor. Doğduğunda üç kilogramdı. İlk üç ayda ne kadar artmış? iki kilogram artmış. Dolayısıyla bu yanlış.